Herkese iyi günler. Demet'in El Emekleri YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün un helvası yapacağız. Bir su bardağından iki parmağa yakın eksik toz şeker ve bir su bardağı suyumuzu ekliyoruz. Güzelce karıştıralım. Bu şerbetimiz hem az malzemeli hem pratik ve lezzetli bir un helvası yapacağız inşallah. Sizler de çok beğenirsiniz. Yapıp denersiniz. Bu şekilde şekeri içinde eriyecek. İftardan sonra çayla beraber yiyebilirsiniz. Şimdi yarım paket margarinimizi alıyoruz ve bu şekilde eritiyoruz. Evet, yağımız eridi ve bir su bardağı unumuzu ekliyoruz. Güzelce kavuruyoruz. Unumuzun rengi iyice dönene kadar kavuruyoruz. Evet, unumuzun rengi dönmeye başladı.
Birazcık daha rengi döndükten sonra şerbetini ekleyebiliriz. Sürekli karıştırıyorum bu arada. Evet. Şimdi şerbetini ekliyoruz. Böyle güzelce karıştırıp altını kapattım bu arada. Şimdi dinlenmeye bırakabiliriz. Evet, helvamız bu şekilde çok güzel oldu. Kıvamı da gayet güzel. Şimdi sunumu ile gelelim. Bu şekilde kalıplarım var ve ben bu kalıplar içinde sunumumu yapacağım. Şu şekilde inşallah çok güzel olacaklar. Evet, bu şekilde kalıbımıza helvamızı doldurduk ve çok pratik bir şekilde şu şekilde bastırdığınızda direkt kendiliğinden çıkıyor. Evet, un helvamız hazır. Çok güzel oldu gerçekten. Tarifimizi mutlaka deneyin. YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Herkese iyi günler dilerim. Yeni bir tarifte görüşmek üzere. Şu şekilde bir tanesini de göstermek istiyorum. Böyle porsiyonluk çok güzel oldu. Kanalımızı beğenmeyi, abone olmayı unutmayın lütfen.